Abi bak, Atil abi. Orayı biraz...
Kahramanmaraş merkezli 6 Şubat günü meydana gelen iki ayrı depremde 11 ilde ağır hasar meydana gelirken 41 binden fazla insan hayatını kaybetti. Bu illerden biri de Malatya oldu. İlk depremde Malatya'nın Ciritpınar mahallesinde 7 katlı apartman yıkıldı. Apartmanda çok sayıda insan enkaz altında kaldı. Bunlardan biri de eşinden 6 yıl önce boşanan ve 3 çocuğuyla birlikte yaşayan Özlem Yılmaz oldu. Kurtarma ekipleri çalışmasında 12 yaşındaki Aysima'ya ulaşıldı. Ancak anne Özlem Yılmaz, oğlu Ali Osman ve kızı Nursima Birinç'in cansız bedenine ulaşıldı.
Aferin sana Aysima.
Anneanne Hava Serttaş kızının ve iki torununun cenazesini alarak Adana'da toprağa verdi. Hayatta kalan tek torununa ise sahip çıkarak evine getirdi.
Kızımı, iki torunumu kaybettim Malatya depreminde. Kızım 34 yaşındaydı. Oğlu 8 yaşında. Nursima Birinç 10 yaşında. Üçünü de kaybettim. Bir torunum daha vardı, Aysima. O sağ kurtuldu. 40 saat sonra onu sağ çıkarttılar. Şu an o yanımda zaten. Babalarından ayrılardı zaten. Babaları hiç arayıp sormadı bile. Ne cenazesine geldi ne enkaz yerine geldi. Hiçbir şekilde hiçbir aramadı da sormadı da. Ne kendi babası ne kızımın baba tarafı. Hiç kimse arayıp sormadı. Cenazeyi Adana'da verdim. Ben kendi imkanlarımla getirdim. Yani oradan buradan yine yardım toplayarak ben cenazemi getirdim. Cenaze aracı bulamadım. Hiçbir şekilde hiçbir yardım görmedim. Kendi imkanlarımla yine bir pikabın arkasına atarak getirdim 3 tane cenazemi. Kızıma mezar oldu Malatya. Depremden kaçtı benim kızım, oğlum. Anneanne dedi biz deprem olacak dedi. Deprem tatbikatında buraya geldiler. Kızımın, küçük kızımın düğünü vardı. Onun için geldiler. Anneanne dedi deprem olacakmış dedi. Biz depremden kaçtık buraya geldik dedi. Oğlum kaçamadı depremden. Yine gitti orada yakalandı depreme. Küçücüktü. Benim oğlumu poşete koydu çıkarttılar. Karşımda gördüm.
Kızının deprem olmadan önce 19.600 liralık eşya aldığı mobilyacı ise aileyi arayarak hakkını helal etmediğini, borcu istediğini söylemesi geride kalan annesini gözyaşlarına boğdu.
Bir tane Malatya'da mobilyacı var. 19 milyar 400. 20 binde. Yani 20 bin olmasın işte 50 bin olsun. Bu istenir mi? Helal etmiyorum denir mi? Bu durumda kızımın borcunu istiyor benden. Benim verebilecek durumum yok. Benim işim yok. Emekliliğim yok. Bir gelirim yok. Benim hiçbir şeyim yok. Bana diyor ki borcunu diyor devletten alırsın diyor, ödersin diyor. Ben şimdi devleti mi bekleyeyim bana para versin de ben onun borcunu ödeyeyim diye. Benim kızımın kemikleri orada sızlayacak, helal etmiyorum diyor. Ben ne yapacağım şimdi, nereden bulacağım bu parayı?
Depremde 40 saat sonra sağ olarak kurtulan Aysima Yılmaz ise yaşadıklarını anlattı.
Uykuda yakalandım.
O zaman rüya gördüm, Nursima'ya dedim ki yat yat deprem oluyor boş ver dedim. Nursima'lar ama benim yanımda değilmiş, başka odadaymış. Kendi kendime konuşurken biri beni koltuğun yanına koymuş, gitmiş. Koltuğun üstüne duvar çöktü, yoksa o koltuk olmasaydı benim üstüme çökecekti duvar. Ben annemin sesini duydum. Kızım kalk ben geldim diye ağlıyordu. Ben de korkudan çıktım, bağırdım. Anne buradayım diye bağırdım. Duymadılar 2 saat sonra yine uyudum. Sonra makine sesi duydum, kalktım, bağırdım. O zaman beni kurtardılar, hava verdiler.
Yol aç, yol aç, yol aç, yol aç.